Ha ben evde şemsiyeyle gezerim o zaman hanımefendi. Gerçekten çok düşüncelisiniz.
Kusura bakmayın da Adnan Bey buraya benim için geldi.
Hanımefendi bir tek kiralarken gelir zaten. Alınmaca gücenmece yok abi.
Yahu bir durun. Yaptıracağım hepsini.
Neyse biz nişanlımla taşınmadan önce hallolsun da. İkimiz de meşgul insanlarız çünkü. Girdikten sonra tamiratla falan uğraşmayalım.
Aksine ben hiç meşgul bir insan değilim biliyor musunuz? Boş gezenin boş kalfası olarak mesai yapıyorum.
Beyefendi ben sizinle mi konuşuyorum?
Halledeceğiz tamam ama benim şimdi gitmem lazım.
Abi.
Adnan Bey, önce bir süpürgelikleri halletseydik biz.
Ben ikinizi de arayacağım.
Adnan abi. Abi ev sırılsıklam.
Gitti bayağı.
Bir daha yüzünü görmek istiyorsanız kirayı geciktirin. Denendi onaylandı.
Hayatta yapmam öyle şeyler. Nişanlım da yapmaz. Biz sözüne borcuna sadık insanlarız.
Size ruh eşinizle bir ömür boyu mutluluklar dilerim.
Çok sağ olun ya.
Çattık ya.
Gıcık mıdır nedir?